Ekmek yok yani. Ekmek vermiyorlar yani. Burada bıçak kullanılmıyor. Bıçak yerine makas veriyorlar.
Makas var.
iki saat boyunca diyor ki yiyebildiğin kadar ye. Burası inanılmaz ışıl ışıl.
Cıvıl cıvıl.
Aa bir dakika. İçi tatlı bunun.
Yokluğunu aramam yani, öyle diyeyim.
<laughs> Yani.
<laughs>
Acılı, çok acılı hatta.
Çok mu acı?
Fazla. Ağzım yanıyor şu anda.
Tatlılık var yani. Sana bundan versek bir on tane yersin herhalde.
Kopmuyor. Yerim yerim. <laughs>
Yerim, kapat kapat kapat. <laughs>
Nutella'yı bırakmak istemedi burası.
Herkese merhabalar. Seul'de Güney Kore'nin yemeklerini tatmak istedik. Bununla ilgili bazı deneyimlerimizi sizinle paylaşacağız.
Her şeyi deneyemeyeceğiz tabii de. Olabildiğince işte buralarda deneyimlenebilecek şeyleri. Şöyle de bir durum da var aslında. Burada biz bu videoyu biraz şundan dolayı çekiyoruz. Burada seçici insanlar karnını doyurabilir mi? Mesela Fulya burada karnını doyurabiliyorsa herkes karnını doyurabilir. Çünkü onun farklı bir durumu var. İşte et yemez, balık yemez, tavuk yemez. Öyle bir olayı var. Vejetaryen değil ama parça şeklinde et, tavuk, balık yiyemiyor.
Yarı vegan.
Yani kıyma yiyebiliyor sadece. Dolayısıyla o buralarda aç kalmıyorsa gelen hiç kimse aç kalmaz diye düşünüyoruz. Bakalım onu bu videoda doyuracak mıyız? Göreceğiz.
Biz açıkçası bu seyahate gelmeden önce benim en büyük kaygılarımdan bir tanesi kendime yiyecek ne bulabilirim? Çünkü ben biraz yemekler konusunda seçiciyim. Bu nasıl bir seçicilik? İşte deniz ürünleri konusunda mesela çok sıcak değilim. Tavuk sevmem, parça et sevmem, biraz kıymalı döner, sucuk vesaire gibi, köfte gibi şeyler severim. Yarı vegan da diyemiyorum. Hani süt ürünleri çok severim, peynir, yoğurt severim falan gibi. Yani burada çok sevdiğim şeyleri bulamıyorum. Peynir yok mesela. Hani peynirin burada çok fazla şeyi yok.
Yani
Daha tatlı tarzda şeyler tüketiyorlar. Yoğurt da öyle tatlı burada. Tam hani ağız tadıma uygun şeyler bulamıyorum. Onun dışında et konusunda da işte zaten domuz yemiyoruz. Deniz ürünleri Özgür ve Uras severler. Her türlü eti yerler ama ben biraz kaygılıydım bu durumla ilgili. Bakalım nasıl gidecek bilmiyorum yani. Kilo verebilirim. <laughs> Aç kalabilirim.
bolca da yürüyorsun.
Çok da yürüyoruz tabii, enerji kaybediyoruz. Bakalım deneyimlerimizi paylaşacağız.
Kore restoranına geldik. Tabii çok böyle yöresel bir restoran değil. Hemen hızlı geçelim. Ben bir Korean chicken söyledim. Şurada peynir topları. Şurada onların direkt bize verdiği ikram olarak kimchi, soya filizi.
Şey,
Şu da turp galiba. Evet. Tur-, turşu gibi biraz tadı. Fulya'da da dumpling, vegan dumpling, mantı gibi.
dumpling, bu mantı gibi ama içinde sebzeler var.
Evet, sebzeli dumpling söyledik. Burası da böyle tavuk söyledi. Kızarmış tavuk ve Patates kızartması. Bir deneyelim. Görüşlerimizi yine paylaşırız.
Dumpling'imi denedim. Nasıl bulduğumu hemen söyleyeyim size. Bunun tabii etlisi falan da oluyordu ama ben daha çok böyle sebzeli tercih ettiğim için biraz yanında soya sos getirdiler. Soya sosa batırınca daha lezzetleniyor. Tuz katkısı oluyor. Yanına kimchi de yakışıyor. Biraz salata söylemiştik. Onlarla birlikte gayet lezzetli buldum. Güzel. Başarılı.
Ben daha tam tattım biraz. Böyle sebzeli böyle yani içerisinde işte biber, soğan da var galiba. Soğana benzer bir şey de geldi ağzıma da. Biraz acılı. Evet, lahana var pardon. Tavuğu biraz genelde acılı yapıyorlar. Kore usulü tavuğun özelliği biraz o. Burada yalnız şu dikkatimi çekti. Ekmek yok. Yani
Evet, ekmek istedik yok.
ekmek vermiyorlar yani kesin. Yani yok yani, hatta olmadığı için vermiyorlar. Hatta sorduk ekmek var mı diye. Kız bayağı bir güldü. Neden güldü bilmiyorum. <laughs> Soran da çok oluyor herhalde.
Tavuğun tadı güzel. Yani aynı K F C falan gibi yani. Eldiven verdiler. Bir de galiba elim yağlanmasın diye. İlk acı olduğundan falan diye düşündüm. Acı değil. Büyük ihtimal elim yağlanmasın diye vermişlerdir. Mantıklı bir şey. Tadı güzel.
O zaman bize afiyet olsun. Sonraki yemek durağımızda görüşmek üzere. Ünlü bir pastane, yani fırın diyelim. Pastane değil de fırına geldik. Burası kruvasanlarıyla ünlü. Soho Salt Pond. İsmini yazarım. Biz böyle çeşitli kruvasanlardan aldık. Bunlardan deneyeceğiz. Burada bıçak kullanılmıyor. Bıçak yerine makas veriyorlar.
Makas var.
Makasla kesiyorsunuz. Yanında da işte kahvemizi aldık. Bu ne Uras?
Bu tuzlu limon suyu. Yani limon değil, limon suyu direkt.
Böyle değişik, güzel konsepti olan bir mekan burası.
Oo. Arka plan değişti bak.
Evet, arka plan değişiyor ara ara. Hop, yine değişti. Böyle güzel bir mekan. Bir deneyelim bakalım.
Neliydi bunlar ben hatırlamıyorum ki şimdi.
Nasıl bir tadı var onun?
Peynirli gibi. Çeşitlerin adını unuttum şu anda. Ama şeyi güzel. İçinde böyle krema gibi, peynir gibi bir şey, dolgu var. Tadı güzel.
Altı çeşit aldık zaten yani.
Altı çeşit aldık. Hepsini hatırlamam mümkün değil.
Bu matcha red bean. Bu çikolatalı. Bu Antep fıstıklı. Bu çilekli. Bu yer fıstıklı. Bunu tam çözemedik. Peynirli galiba.
Peynir yok dedi ama peynire benziyor.
Peynirli.
Tuzlu yani.
Evet, tuzlu. Güzeldi.
Günün ilk öğünü zaten. Başarılı. Kahve de güzel.
Ben de bunu deneyeyim.
Afiyet olsun.
Kore'nin meşhur Korean Barbecue. Barbekü restoranına geldik. Bu şekilde burada kendin pişir, kendin ye. Bizim tabirimizle böyle bir mekan. Böyle çeşitli çeşitli tavuktur, köftedir, yiyenler için domuzdur, farklı farklı etler mevcut.
Onun dışında kimchi var.
Evet, onun dışında
Kimchi. Kimchi ve salata malzemeleri var. Soğan aldık. E, soya filizi aldık. Ondan sonra kimchi çok güzel. Yeşillikler var. Baharatlar ve soslar var. Buradaki sistem nasıl? iki saat içinde yiyebildiğiniz kadar yiyorsunuz. Ve belli bir meblağ, on dokuz bin won galiba kişi başı ücreti var. on dokuz bin won kişi başı ücreti var. Ama iki saat içinde ne isterseniz yiyebiliyorsunuz. Kendi pişiriyorsunuz böyle. Güzel.
iki saat boyunca diyor ki yiyebildiğin kadar ye. on dokuz bin won kişi başı bana ver, istediğin kadar ye. Olay bu yani. Meşhur alışveriş bölgesi Myeongdong'dayız. Burada sokakta bir sürü tezgahta sokak lezzetlerini deneyeceğiz. Burası inanılmaz ışıl ışıl.
Cıvıl cıvıl.
Şu an akşam saat on sularına yaklaşıyor, dokuz buçuk gibi. İnanılmaz bir kalabalık. Millet birbirini eziyor. Tezgahlarda sıralar. Bakalım nasıl yemek yiyeceğiz, nasıl deneyimleyeceğiz hep beraber görelim.
Thank you.
Başlangıcı tuzluyla yapalım dedim. Sarımsaklı ekmek. Bakalım nasılmış. Aa, bir dakika. İçi tatlı bunun.
Evet, hafiften tatlı.
Yani sarımsak tadı var. Ama bir yandan da tat içinde ne var bunun?
Ama tatlı da var.
Yani böyle kremamsı, peynirimsi bir şey var. Sarımsak tadı geliyor, bir yandan da hafif bir tatlı tadı geliyor.
Evet, sarımsağı dengeliyor öyle.
Dengem tadı.
Beğendiniz mi?
Ben beğendim.
O zaman deneyeyim.
Nasıl?
Yani kötü değil ama yokluğunu aramam yani, öyle diyeyim.
<laughs> Yani
<laughs> Puan da verelim mi?
puan vermiyor ama niye puan vermiyor?
on üzerinden ben yedi dedim.
Yani altı.
Fena değil. Hı.
Sen?
Bence on üzerinden sekiz.
Aa.
Tamam. İyi bence.
Chicken? Spicy chicken. All chicken. Okay. Spicy? Teriyaki spicy.
Evet, spicy.
Okay.
One spicy.
Hangisinden?
One spicy, yes.
Spicy. Evet Uras nasıl?
Acılı, çok acılı hatta.
Çok mu acı?
Fazla. <laughs> Ağzım yanıyor şu anda. Normalde acıya katlanırım, bu biraz fazla. Ama güzel.
Acı sonradan vuruyor.
Evet.
Acı gerçekten acayip sonradan vuruyor. Başta tatlı gibi geliyor. Ama güzel.
Puan?
Her şeye puan vereceğiz ya. sekiz.
Kabul.
Ama güzel acı. Hello. Two please. Thank you. Thank you. Evet, yumurtalı ekmek.
Çok sıcak.
Ne o?
Bana sıcak geldi nedense. Acıdan da olabilir hala.
Sana acıdan dolayı.
Bence acı hala vuruyor bana.
Bu da tatlı. Tatlı.
Her şeye şeker koymuş.
Daha iyi.
Ha, şöyle.
Demek ki Uras Koreliymiş.
Ben o acıdan sonra yok.
Çok aşırı tatlı değil. Bir tat, tatlımlık var yani.
Alttaki ekmekten daha çok kek gibi.
Evet, kek gibi alttaki. Tezgahı da çekebilirsin buraya. Mantı bu mu?
Hı hı.
Thank you.
Kızarmış mı?
Sebzeli dumpling.
Farklı farklı dolguları var. İşte et dolgulu.
Etli var bunda.
Onun haricinde kimçili var.
Kimçili var.
O biraz acı.
Deniz ürünleri.
Deniz ürünleri, e, karidesli var.
Bir de karidesli var.
Karidesli var.
Bir de sebzeliyi söyledik mi? Şu an senin yediğin sebzeli mi?
Evet. Hı hı.
Sebzeli var.
Bakalım nasıl.
Biraz soya sosla sıktık üstüne.
Hı hı.
Hmm. Güzel. Dışı hamur. İçinde de sebzeler var. Ama ne sebze var şu an seçemiyorum açıkçası. Tadı güzel. sekiz veririm. <laughs>
Biraz
Etli de de bildiğimiz mantıyı kızartmışlar gibi.
etli.
İçine normal bildiğimiz mantıyla aynı içi. Çok bir şey yok, ekstra şey yok.
Ya şimdi bildiğimiz mantıyla aynı olamaz orası. Bizim mantının yerini tutar mı?
Aynı.
Gözünü seveyim ya.
İçi aynı yani. Ben, bana göre aynı.
Peki kıyma mı et mi?
Kıyma.
Şimdi bizim mantının yerini tutamaz o.
Tam yerini tutamaz ama içindeki şey tat olarak değil de görünüm ve şey olarak, yapı olarak aynı.
Diyorsun.
Mantık olarak aynı diyelim.
Beğendiniz mi yani?
Güzel, beğendim.
Afiyet olsun.
Evet, beğendim.
Kuzu şiş mi?
Aynen, kuzu şiş.
Kuzu şiş deniyorsun.
Şimdi ben ilk şöyle söyleyeyim, o bir biraz önce yediğim o acılı tavuktan sonra çok acıyı abartmama karar verdim. Buranın acı şeyi bana fazla geldi. Acı toleransı fazla geldi buranın.
E sen acıyı seversin normalde.
Burası fazla geldi. Burada nasıl dayanıyorlar bilmiyorum.
O yüzden az acılı istedi.
O yüzden az acılı istedim. Umarım azdır.
Bakalım.
Yine aynı acıdan. Önce tatlı geliyor, sonra yine vuruyor.
Bunun azı çoğu yok demek ki.
Yok, bu sefer az yine. Bu sefer bir önceki kadar fazla değil.
Az, yenebilir.
Bu yeniliyor.
Nasıl, güzel mi?
Hı hı.
Nasıl sana bundan ver, versek bir on tane yersin herhalde ya.
Kopmuyor. Yerim yerim.
Yerim, kapat, kapat, kapat.
<laughs>
<laughs> Kapat, kapat, yeriz biz. <laughs> Şu, şu anda e, balık balık e,
Ne aldık şimdi? Şöyle gösterelim.
Kruvasan.
kruvasan aldık. Bu milföy hamurundan sanırım yapılıyor ama üçünde de içinde farklı malzemeler var. Kırmızı fasulye benimki, Nutella,
Kırmızı fasulye o. Bu cream cheese.
Ha, bu Nutella.
cream cheese ve
Bu Nutella.
Bu Nutella.
Nutella. Şimdi hepsini deneyeceğiz.
Deneyelim bakalım.
Bakalım nasıl olacak.
Daha peyniri gelmedi.
Ben de daha fasulyeye ulaşamadım. Ama tatlı.
Yani.
Şekerli. Hmm. Hmm. Bu Nutella gibi.
Hayır ya, Red Bean o.
Şöyle.
Nutella mı?
Bu böyle.
Tadı da tatlı.
Tam Red Bean'i tatlı yapmıştır.
Tatlı yani.
Red bean tatlı canım.
Hmm. Bayağı iyi. Marmelat gibi yani. Nasıl?
Evet. Oh.
Değişelim. Cream cheese. Oho.
Valla Red Bean gelmedi.
En hafifi herhalde cream cheese.
Ben bundan biraz yiyeyim, size bırakayım. Diğerlerinden almayacağım.
<laughs>
Ben diğerlerinden yemeyeceğim çünkü.
Tamam ye hadi sen.
Neden yemeyeceksin? Ye. Çok güzel.
Başka şeyler yerim orada. İçecek falan bir şey bulurum.
Tamam ye sen onu, ye hadi ye. Nutella'yı bırakmak istemedi Uras.
Ben bunu beğendim.
Bence başarılı, güzel.
Başarılı. dokuz.
dokuz.
on.
Vay.
Şöyle gösterelim önce. Neydi bunun adı? Çilekli.
Mochi.
Çilekli mochi.
Hı hı, mochi.
Açalım.
Yanlardan açtık.
Poşeti de orijinal yani.
<laughs>
Değişik bir ambalaj.
Bu şey mi? İçinde çilek var, dışında bir hamur gibi bir şey mi var bunun? Anlamadım.
Evet.
Bir şeyler sardı orada ama.
İçinde çilek var. Etrafında red bean koymuşlar. Etrafında hamur var. Pudra şekeri.
Pudra şekeri.
İçinde ısır olmazsa çıkarmadan öyle. Evet. Heh. <laughs> Yüzü gözü dağıldı.
Güzel, şu an çiğnemeye çalışıyorum. Mochi.
Hamuru nasıl, çok yumuşak bir şey galiba değil mi?
Evet.
Jölemsi bir şey gibi gözüküyor da. Ben ucundan şöyle bir tadına bakacağım bakalım.
Sen kalanını yap ya.
Hadi şunu yiyeyim. Tamam.
Kalan sen.
Hmm. Dışındaki hamur böyle sakız gibi yapışıyor dişe.
Yumuşak ama.
Çok sevmedim.
Nasıl sevmedin?
Ay, ah, ah.
Nasıl?
<laughs>
Bence çok güzel.
Bir.
Bence güzel.
Üç.
Beş. Beş veriyorum.
İyi yani, beş iyi.
Yani içindeki güzel de dışındaki çok böyle çiğne çiğne hani sakız gibi.
Hmm. Yedi buçuk.
Benlik değil.
Ne aldık?
Bir tane ejder meyveli ananaslı aldık.
Tamam. Bir
Bir tane
Bir tane
tane
böğürtlenli şundan da.
şundan. Bir tane de
bir tane de üzümlü ananaslı.
thank you. Evet, yorumları alalım.
Şimdi bu
Evet, meyve suyu.
Hangisi neyli onları?
Ejder meyveli ananaslı.
Bunda böğürtlen, kivi, ananas e, falan gibi ejder meyvesi falan da vardı. Bu baya karmaşık. Baya bir malzemesi var.
Zaten en pahalısını seçtim Rox.
Evet, en pahalısı.
Gözümden kaçmadı değil yani.
<laughs>
Her zamanki gibi.
Güzel.
Bu neyliydi benimki?
Ananas, üzüm.
Ananaslı üzüm.
Ama bu da güzel. Ben onu daha çok seviyorum.
<laughs>
Tamam.
Şimdi Myeongdong sokaklarında böyle değişik şeyleri denemeye çalıştık. Çok fazla seçenek var tabii. Deneyemediğimiz de çok fazla şey var. Güzeldi, zevkli bir akşamdı bizim için yani.
Hareketli bir sokak. Eğlenceli bir akşam oldu. Yine geleceğiz.
Nereye?
Önümüzdeki akşamlarda yine geleceğiz. Çünkü yine geleceğiz.
E yine geleceğiz derken <laughs> korktum yani. <laughs>
<laughs>